Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine küresel ısınmaya savaş açtığım bir video ile birlikte karşınızdayım. Aslında bu videoyu çekmeyecektim arkadaşlar. Şu anda gece. Ben de şurada masum masum yatıyordum. Ta ki bütün vücudumdan boncuk boncuk terler dökülene kadar buzlara sarıldığım halde, buzlarıma sarılmış masum masum yatarken durduğum yerde terliyorum. Hiç kıpırdamadığım halde. Ben de artık dayanamadım ve onu çağırmaya karar verdim. Çünkü artık başka çarem kalmamıştı. Sıcaktan baygınlık geçirecektim neredeyse. Şimdi bu videoda sizlerle birlikte dev havuzu doldurup onun içinde bir gece geçireceğiz. Önce havuzu şişireceğiz. Sonra içini suyla dolduracağız. Sonra da buzlarımızı suyun içine atacağız. Ve mükemmel bir şeyler olacak. Burada gördüğünüz gibi havuzun içinden sürpriz midir? Bir şeyler çıktı, şişme gene. Neymiş bu? Bu da yıldız. Dilek yıldızı. Şimdi önce havuzumuzu şişirelim o zaman. Evet arkadaşlar, havuzu şişirirken yalnız kalmayın diye sizinle sohbet edeyim dedim. Şu anda videoyu editliyorum. Editlerken fark ettim. Hava o kadar sıcak ki. Bu arada şu anda havuzu doldurdum. İçinde yüzüyorum şu anda. İçinde yatıyorum. Yatarken de videoyu editliyorum. Nefes nefese kalmışım videoda. Çok değişik nefes alma sesleri falan geliyor. Kusura bakmayın onun içinde. Yani hava çok sıcak gerçekten, abartmıyorum yani bir. Hava kaç derece bilmiyorum da çok nemli olduğu için. Zaten videolardan biliyorsunuzdur. Ben deniz kenarında bir yerde yaşıyorum. Deniz kenarı bir şehirde. O yüzden hava çok nemli. Sıcaklarla birlikte de böyle dayanılmaz bir hal alıyor. Şimdi havuz iki parçadan oluşuyor. Üstteki parçayı şişirdik tamamen. Kapattık. Şimdi alttaki parçaya geçiyoruz. Alttaki kısmı da şişirdiğimiz zaman havuzumuz tamamlanmış olacak. İçinde yüzülmeye hazır bir hale gelecek. Yüzülmeye değil de yani ben yatmak için kullanacağım. Bunun içinde yüzülür mü? Eğer çok küçükseniz yüzülür ama ben yüzemem. Vay!
Vay anam babam be! Burası resmen bir harika.
İnanılmaz bir şey. Şunun büyüklüğüne bakar mısınız? Ben bunu kışın almıştım arkadaşlar. Kaça almıştım? 1000 liraya gibi bir şey almıştım. Şu an baktım 1700 liraymış. Şimdi ben bu yastığı koydum da içine su dolduracağız daha.
Yastığı koyarsak ıslanır. Şimdi harika planlarım var bu havuzla. Bugün burada yatacağız. Gördüğünüz alanda. Hazırlıklarımızı yapalım. Tabletimi getirdim. Tabletten film açarız. Sonra buzlarımızı şimdiden yerleştirelim. Maksat havuzun içindeki hava soğusun. Böyle içine girince ferahlayalım. Ay, havuzu şişirirken çok yoruldum. Ondan bahsetmeyi unutmuşum. Şimdi şurada bir delik var. Havuzun suyunu dışarı akıtmak için. O delik yanlışlıkla açılırsa alt komşu ben uyurken gelip beni bayağı bir döver yani. Bunlar da benim hiç ilgimi çekmedi ama belki merak ediyorsunuzdur diye sizin için bunları da şişireyim. Biraz dinleneyim ama çok yoruldum. Evet, bu Harry Potter asasına dönüştü. Expelliarmus, televizyon açılus. Onunla da kendimize rüzgar yaparız. Bunu da pota olarak kullanabiliriz. Basketbol potası diye. Bunun da içinden top geçirme yarışması falan yaparız. Havuzun içine top da dolduralım, güzel olur. Kafamı yastık diye kullanırım topları. Şu anda yastık olarak bu bebek boy pilates topunu kullanmayı düşünüyorum. Ne kadar şanssız olduğumu görüyorsunuz. Havuzun içine attım. Zıplayıp geri çıktı. Hava zaten sıcak, geriliyorum böyle durumlar yaşanınca. Ay. Şimdi böyle acil durum piknikleri için sakladığım füstileri buraya getireyim. Belki susarsam içerim. Havuzu da yaklaştırayım ki oraya erişebilmem kolay olsun. Evet, her şeyi hazırladık şimdi. Susarsam diye içeceklerim, canım sıkılırsa kitabım, tabletim. Ama en önemli şeyi unuttuk. Bilin bakalım ne? Tabii ki de su. Burada bu şişeler 10 litrelik şişeler. 10, 10, 20 litre su getirdim. Bakalım havuzun neresine kadar dolduracak. Şimdi hep beraber göreceğiz. Of arkadaşlar, su doldurmaya da korkuyorum şimdi. Bu alt komşumuz beni çok kısıtlıyor. Sürekli her gün her gün gelip bir şeylere kızıyor gidiyor. Ondan güzel videolar da yapamıyorum onun yüzünden. Buradan taşınma vakti geldi artık. Şimdi bu suyu nasıl dolduracağım? Çok ağır, taşıyamıyorum. Su doldurmasak mı ya? Şimdi dökülürse alt komşu evde midir? Alt komşu balkonda yatıyordur. Bence şu an su döksek fark etmez ama sabah uyandığınızı tavandan sular damladığını bir hayal edin. Yani alt komşuyu da anlayışla karşılıyoruz biraz. Neyse neyse neyse. Sonunu düşünen kahraman olmaz. Biz kahramanız. Bu görevi gerçekleştireceğiz ama size de bir uyarıda bulunayım. Sakın evde böyle şeyler denemeyin. Ben birazcık Wing Chun'la ilgileniyorum. Dövüş sanatları. Kendimi koruyabiliyorum yani. Siz kendinizi koruyamayabilirsiniz ve aileniz falan da kızabilir. O zaman işe başlıyoruz. Ya Allah ya Bismillah. La havle ve la kuvvete illa billah. Döküyorum. Ok yaydan çıktı artık.
10 litre suyun kapladığı alana bakar mısınız? Şaka gibi. Bir parmaklık yeri bile doldurmadı. Bakın şuna bakın. Tırnağımı bile geçmiyor. Deliği kontrol edelim. Aşağı su gitmesin. Of, çok korkuyorum. Neyse arkadaşlar, zaten içinde uyuyacağım için çok fazla su doldurmamıza gerek yok. Şimdi bu buzlar da bu suyu serinletir iyice. Mis gibi olur. Yastığımı hazırlayayım. Evet arkadaşlar, şimdi bütün hazırlıkları tamamıyla bitirdik. Asıl eğlence şimdi başlıyor ama size bir kötü haberim var. Maalesef ki evin içinde tek başımayım şu an. Yani havuzun içine de kıyafetlerimle girmeyeceğim. Hani deniz şortuyla gireceğim. Sonuç olarak maalesef ki dinen caiz olmadığı için bir de hoş olmaz yani bence videoda göstermem. Bu eğlenceli anları görmekten mahrum bırakacağım sizleri. Bu yüzden çok üzgünüm. Şimdi benim için parti başlıyor. Sizler için de maalesef videonun sonuna gelelim isterseniz yavaş yavaş. Öyle ben de şimdi havuzun içine yatacağım. Size bu maceramı göstermek istedim. Bu hazırlık anını falan. Bugün aslında video çekme fikrim yoktu. Sadece böyle bir videoda çekelim demiş. Çekmiş olalım istedim. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Ben şimdi buraya yatacağım. Zaten uykum vardı. O yüzden birazcık yorgun ve isteksiz çekilmiş bir video. Sıcaktan uyuyamadım. Bir de çok sıcak hava şu anda. Öyle. Sizi de daha fazla konuşarak başınızı ağrıtmayayım sizin de. Bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.